Herkese selam arkadaşlar. İki şampiyonumuza nerf geldi, yani kısıtlama geldi. Evet, beni üzdü. Bunlardan bir şampiyon beni çok üzdü. Kimmiş o bakalım.
Tanıştığımıza memnun oldum.
Ben memnun olmadım bebeğim, küçük tatlı şey. Evet arkadaşlar, hemen şuraya yapalım. Lulu'muza bunlar geldi. Arkadaşlar manası dört yüz seksenden başlangıçta dört yüz otuz beşe düştü. Evet, bir düşüş var. Tamam. Ama ultisi artık uzun olacak. İlk seviyede seksen beş, yetmiş seviyede yetmiş saniyeden seksen beş saniyeye çıktı. Son seviyede ise elli saniyeden elli beş saniyeye çıkartıldı. Yani ulti süremizin, kullanma süremizin süresi arttı. İyi oldu mu? Hayır. Bekle babam gel. Ultisini bekliyoruz. Oo, gelecek de. Hoş olmamış.
Öldüreceğiz. Eğlenceli olacak.
Eğlenceli olacak dedi. Orianna'mıza nerf geldi ve ben buna mutlu oldum. Bozuk bir çar, uyuz olduğum bir çar. Mid'de beni tek zorlayan, Akali aldığımda beni tek zorlayan hero. Ahri ile birlikte. Gıcık oluyorum. Ne gelmiş bakalım. Ulti süremizin süresi arttı. Yani ilk seviyede yetmiş saniyede kullanırken seksen beş oldu. Yani seksen beş oldu. altmış saniyede yetmiş. Son seviyede ise yine yukarıya çıktı. beş saniyelik bir artış var. elli beş saniyeye çıktı arkadaşlar. Evet. Belki bir nerf beni üzdü ama bir nerf beni sevindirdi. Yani Lulu'yu Akali kalmayınca destek olarak takıma ihtiyacı olduğu için support alıyordum. Orianna'ya sevindim. Yani bir üzüldüm, bir sevindim. Ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizin de görüşlerinizi merak ediyorum. Nerf buff oldukça, haberlerimiz oldukça, yeni hero'lar geldikçe mümkün olduğunca hızlı haber vereceğiz size. Dikkatli olun. Koronadan korunun. Kendinize çok iyi bakın. Sizi seviyoruz. Görüşmek üzere.